Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilerle alakalı yeni yeni zam gelişmelerine haber verilmiş durumda. Bir seyyanen zamın Haziran'da geleceği, Temmuz ayında ise tüm emeklilere enflasyon oranında bunun da %30 %35 olduğu refah payıyla beraber bu miktarda tüm emeklilere de bir zam verileceği dile getiriliyor yapılan açıklamalarda. Bir de öyle bir açıklama var ki 3600 ek gösterge. 3600 gösterge bilindiği üzere memurlara verilen bir haktı ama bunun bir yasa yoluyla tüm emeklilere verilmesinin planlandığı dile getiriyor. Bakın 3600 ek göstergenin tüm emeklilere verilerekten bir nebze olsun emeklinin kök aylıklarına zam yapılmasının planlandığı dile getirilmiş durumda. Eğer bu yasalaşırsa emeklilere, bütün emeklilere 750 TL ile 2500 TL arasında değişen prim gün ödeme sayılarına göre emeklilerin maaşlarının kök aylıklarının artacağı dile getiriliyor. Yani 750 TL ile 2500 TL arasında bütün emeklilerin maaşlarında bu yasa geçerse kök aylıklarında artışlar olmasının beklendiği dile getiriliyor. Böylelikle 3600 ek göstergeyi bir defa vererekten bütün emeklilere ödeyecekler ve bu 3600 ek gösterge muhabbetinde komple kapatmayı planladıkları aktarılıyor yapılan sonraki açıklamalara göre konuyla alakalı sık sık çalışmaların olduğu, çalışmalarında devam ettiği dile getiriliyor. Sizce 3600 ek gösterge çıkarsa emeklilere verilecek 750 TL ile 2500 TL arasındaki rakamlar emeklilerin kök aylıkları için yeterli olur mu? Ya da en düşük emekli aylığı ne kadar?